Merhaba arkadaşlar. Bugün silah modunu inceliyoruz. Bir tane silah modu yükledim. Bunu deneyeceğiz şimdi. Bu Creeper'larda deneyeceğiz. Zaten değişikliği görmüşsünüz. Ve uzun zamandır sesli video gelmiyordu. Ben de şimdi sesli video atayım dedim. Ve deneyeceğiz işte. Şimdi bunu sıkıyorum. Bakın olta gibi atıyor. Bu olta zaten. Böyle tabanca. Bakın. Hop çektim. Şimdi AWP var. Sniper. Şimdi sniper'la yapacağım. Sniper'da şöyle. Nişan alalım. Hop. Tabii ki de şey yok, dürbün yok. Yani bak şuradaki tavuğu da vuralım. Hop. Vurdum. Bak, koyun da var. Koyunu da vuralım. Sniper bayağı güçlü. Tabii vuramadım. Hop. Vuramadım. Sniper biraz kötüymüş. Geliştirmem lazım. Neyse. Diğeri şu. Çok ağır makineli tüfek. Tabii bu tecrübe iksiri. Bunlar item arkadaşlar. Itemları silah dönüştürmüşler. Bu tecrübe iksiri. O yüzden parlıyor. Gördüğünüz gibi zaten iksir çıkıyor. Bu zarar vermiyor yani. Böyle. Neyse, bu zarar vermiyor zaten. Şimdi asıl taramalıya geçtik. Bu da kar topu. Aynen, bu kar topu. Yani galiba kar topu. Şimdi biraz creeper spawnlayalım. Şimdi al. Biraz başım şişmiş olabilir. Şimdi şey var, şu bomba var. Şimdi bombayı göstereceğim. Neden odun aldığımı sormayın. Şimdi bu bomba da böyle. Bu da tavuk yumurtası. Tavuk çıktı arkadaşlar. Çok gürültülü yalnız ya. Neyse. Şimdi neden aldığımı anlayacaksınız. Bu saldırıyor yani. Bu bir tane mob. Mob işte. Ve burada zırhlar da var. Şimdi zırhları da göstereyim. Bak. Bakın. Zırhlar da neyin yerine geçiyor bilmiyorum.
Ya bu zırhları giyiyoruz. Bakın. Çok havalı bir şeye benzedim. Buradan bakılmıyor. Bakın. Çok havalı bir şey oldu. Zırhlara böyle şeyler eklemişler. Şurada da bıçak eklemişler. Bir tane bıçak eklemişler. Bu bıçak da vuruyor işte. Bu da demir kılıç niyetine. Demir kılıç niyetine. Bakın tek atıyorum. Bu da demir kılıç niyetine. Başka var mı şimdi bakıyorum. Ben de yeni öğreniyorum arkadaşlar. Bunların <laughs> olduğunu hiç görmedim. Yeni öğreniyorum. Bakalım yok arkadaşlar daha. Yani basbayağı yok. Neyse. Bir de şurada mermi var. Cephane yazıyor. Bu var. Şimdi neden blok aldım görüyorsunuz. Bu bloğu şunun için aldım. Bu bir canlı. Şöyle çıkalım. Bu canlıyı sıkıştıracağım ve bu yanıyor. O yüzden koyalım ve çok iğrenç bir sesi var. Şimdi beraber göreceğiz. Dur, burayı tahtayla yapmayayım. Burayı çit kullanayım. Ben çıkamıyorlar çünkü. Yani bu bir entity, bu entity ise şey, yani bu mob ise bir iskelet. Yani bunu iskelet yapmışlar. Bunu koyuyorum ve koydum. Bir de game mode'a geçeceğim. Bakın bu. Bunu iskelet yapmışlar. Gördünüz mü? Çok iyi bir sesi var. Ve yanıyor. Kulaklarınızı işittim şu an. Şu bıçakla vuralım bakalım. Game modu alacağım. Şimdi game modu alacağım. Game mode 0. Şimdi game modu aldım. Bunlar bana vurmaya başlayacak da. Bakın. Evet arkadaşlar, şu an bana vuruyorlar. Arkadaşlar öldüm. Bye.